Tuvalete gideceğimizi söylemedik. Evimizdeki tuvalete gidiyoruz.
Kaynana aç kulağını iyi dinle beni. Takı isterim. Düğün isterim. Villa isterim. Balayı isterim. Eğer bunlar olmazsa söyle oğluna unutun beni. Kaynana aç kulağını iyi dinle beni. Gelinlik isterim. Abiye isterim. Kınalık isterim. Ayakkabı isterim. Eğer bunlar da olursa söyle oğluna gelin isteyin beni.
Şimdi fakirin gülmesine bak. Zenginin gülmesi.
Kötülükler kralıyım ben.
Krallar da devrilir aslan.
Diyorsun.
Seni ilgilendirmez. Sen niye sürekli benim ayağımın altında dolaşıyorsun ya?
İlgilendirir, ilgilendirir. Oğlum bak zaten sana sinir oluyorum. Dövdürtme kendini bana.
Sen kimi dövüyorsun lan çubuk kraker?
Huzura doğru gidiyorum Nebahat. Ya huzur arıyorum bulamayacağımı bile bile.
Sana ne?
Abiyim kızım ben. Saksı değilim.
Abi karşılıklı iki top attılar birbirlerinin kafalarına. Sonuca bak.
Allah'ını seversen ya. Şimdi başlayacağım sana da vampir puluna da.
İnsanlar anaları evden gidince Müge Anlılara çıkıyorlar. Bana zahmet bunu kafama bir vurur musun? Aa, acıyor çok.
Ayıptır sorması az önce elini mi tuttu o herif senin?
Ayıpsa sorma o zaman.
Özel zekam yüksek yani ben ne yapayım?
<laughs> Delireceğim ya. Vallahi delireceğim artık.
Ya hava atmış gibi oldum ama. Ne yapayım babamın okulu.
Çünkü sen benim abimsin ve...
Saksı değilim.
Ağaç mağaç ol bu yazarların iyi tutacağına.
Seni zaten kendime sakladım tatlım.
Doruk ne yapıyorsun?
Anca bu kalsın gidebilirdim kusura bakma. Başka bir isteğiniz?
Var. Telefon numara.
Saksı değilim. Abiyim kızım ben. Saksı değilim.
Ne yapsaydım böyle saksı gibi dursa mıydım? Saksı gibi duramam.
Daha dolmamış bu vaziyetler hayra alamet.
Arkadaş.
Arkadaş. Arkadaş.
Sınıf arkadaşıyım. Sınıf arkadaşım.
Değil mi arkadaşım? Ha? Arkadaşım. Diyeceğim arkadaşım. Arkadaşım.
Hiç kimse sana ben gibi bakma.
Uçtum diyelim göklere değdim peki ya sonra?
Ne yapayım, babamın okulu. İşte cadısı. Canım ha. Canım. Canım deme işte, iyice ayol olur.
Ya ne yapalım abi, böyle bir topluluk işte, içeride oturuyoruz. 4-5 kişiyiz ama grubun içinde farklı insanlar var. Yukarıdan bir ses yükseldi. I'm Shago, Shago, I'm Pablo.
Triple like the narco, narco. Got dope like Pablo, Pablo. Cut dope like Pablo. Cut dope, chop tree with the Draco, Draco. On the triple like the narco, narco. Got
Asiye, canım. İki tane daha tost istediler.